Kendi bünyesinde aslında kullanılmaması gereken, atıl duran bütün araçları halkın gözünün önüne koymuştur. Yani eğer bu araçların parasını Denizli halkı veriyorsa bu araçların ne olduğunu, kimin kullandığını da Denizli halkının bilmesi gerekiyor. Dolayısıyla Büyükşehirimizin böyle bir tasarrufu olmuştur. Ama bizim daha önce Mayıs ayında aldığımız kiralama ile ilgili meclis kararımız şu açıdan istenmişti. Biliyorsunuz ihaleye çıkarken bu meclis kararının alınması gerekiyor. Daha önceden alınması gerekiyor. Fakat o gün baktık ki yani araç kiraladığımız zaman, yani ben geçen e, Cuma günkü mecliste de size söylemiştim. üç yıllık bu araçların kiralama bedeli yüz on sekiz milyon lira. Ama eğer biz bu araçları satın alabilirsek ki şu anda bu araçları satın alacak imkanımız ve gücümüzün olmadığını herhalde benden daha iyi biliyorsunuzdur. Geçmiş dönemlerdeki yapılan yanlış ödemeler, yanlış borçlanmalar şu anda bizim elimizi ayağımızı bağladı. Bunu siz de biliyorsunuz ki bu mecliste siz de varsınız. Dolayısıyla bundan sonraki yapılacak bütün şeyler sizler de sorumlusunuz. Bizim amacımız bu araçları alabilmek. Keşke alabilsek. Keşke bu araçları kendi bünyemizde, kendi belediye malımız olarak halkın hizmetine sunabilsek. Bu sadece Devlet Malzeme Ofisi'nden araç almamız için böyle bir karar alınması gerekiyordu. Meclis kararı istediler bizden. O nedenle aldık. Umarım e, becerebiliriz. Umarım bu parayı bulup bu araçları alabiliriz. Çünkü kira vermek sürekli her yıl yüz on sekiz ve artarak devam eden bu kira bedelleri çok fazla ki biz araç sayımızı da bundan sonra düşürmeye çalışacağız. Yani burada atıl kalan araçlarımız var, fazla olan araçlarımız var. Bunları değerlendireceğiz.
Yani icraatımızın ilk üç ayında belediyemizi üç yüz milyon civarında bir borçlanmayla neredeyse devraldığımız borcun yüzde kırkına varan bir borç oranı yükünün altına sokarak yolumuza devam ediyoruz. Tabii bunu kabul etmek gerçekten mümkün değil. Cumhurbaşkanlığımızın bir kararnamesi yayınlandı malum. Tasarruf tedbirleri noktasında ülke genelinde ve e, Pamukkale Belediyemiz de bir kamu, bina, kamu olduğu için e, burada da özellikle e, yapılacak yatırımların e, mümkünse biraz lütfen ertelenmesi, ihalelerin, işte burada açıklamalarda bahsedilmiş sosyal tesisler, kültürel alanları, spor tesisleri, taşıt iş makinesi alımları, cari giderler, geçmiş dönem borçları vesaire şeklinde yazılmış.
Üzülüyoruz tabii, şimdi şeyi de merak ediyoruz. Yani beş yıl sonra bu borç ne olacak? Yani beş yıl sonra bu borcu beş katına yapacaksak, az önce söylediniz ya, bizim de bir sorumluluğumuz var. Gerçekten vicdanen çok rahatsız oluyoruz. Temennimiz bu değil. Bizler aslında Milliyetçi Hareket Partisi grubu olarak kendi teşkilatımız, arkadaşlarımızla yaptığımız bütün toplantılarda şöyle bir karar almıştık. Somut, aciliyet arz eden insan odaklı projelerde kesinlikle evet. Destek verelim Sayın Başkan'a ama ucu açık muhtelif giderler için, muhtelif mahallelerdeki altyapı vesaireler için e, belli olmayan, zamanla ek ödemeler istenen, faiz gelirlerinin yüksek olduğu bölümde bu borçlara gerçekten katılmak mümkün değil. Bu vesileyle biz Pamukkale ilçemizde yaşayan üç yüz elli bin nüfusun böyle bir borçlanmayla e, geleceğe yürümesini kabul etmiyoruz. Biz olsaydık böyle borçlanmaya gitmeden başka yöntemlerle, hatta varsa bunun geçmiş dönem borçların hesabı sorulacaksa bunu sormaya gerçekten e, önem verirdik. Bu konu
Talebimle sizin karşınıza gelmeseydik, çünkü keşke bizim önümüze de böyle bir tablo çıkmasaydı. Keşke bu on yıllık süre içerisinde belediye yatırımlarıyla, belediye yaptığı katkılarla bu şekilde karşımıza çıkmasaydı. Ben hayatta bir iş adamıyım, böyle kredi kullanmayı hiç de sevmem. İnanın o biraz önce bahsettiğimiz otuz dört bin liralık, otuz dört milyon liralık krediyle dokuz milyon lirasını kullandık reel olarak. yirmi beş milyon lirası şu anda bankayla görüşmemiz var, imzalama aşamasında. Gönül isterdi ki kendi yağımızla, kendi tuzumuzla kavrulsaydık. Gönül isterdi kendi gelirlerimizle yolumuzu yürüseydik. Ama karşımıza çıkan öyle bir tablo var ki bu tabloyu lütfen Mali Hizmetler Biriminde lütfen siz de gidin sorun, nedir bizim borcumuz, ödenmesi gereken nedir, yapılması gerekenler nelerdir? Şu anda acil yüz elli milyon lira civarına kadar bir para ödememiz var. Ve bunların içerisinde müteahhitler yok. Şu anda e, alınmış bütün esnaflardan hiçbir borç ödenmemiş. Hatta bizim icra durumuna kadar geldi ve bir esnaf kardeşimiz bizi icraya verdi. Fakat onu da durdurduk ve ödemesini de yaptık. Değerli arkadaşlarım, bizim gönlümüz borçla borç ödemek değil. Özellikle şahsım adına söyleyeyim, böyle bir şeyi kabul etmem de mümkün değil. Bu ticareten şu anlama gelir, borcunuz birken ikiye katlanmış olur. Bunu çok iyi bilenlerden birisiyim. Bu borcu nasıl düzeltebileceğimizi, ödeme planını nasıl orta, önümüze koyabileceğimizi düşünüyorum. Kaldı ki bu iki yüz milyon liraya hiç kimse bize çıkarıp vermeyecek zaten. Bunu benden daha iyi biliyorsunuz. Yani burada siyasi polemik yapmaya da gerek yok diye düşünüyorum. Bu paranın biliyorsun bakanlık izniyle çıkacağını çok çok iyi biliyorsunuz. Keşke önümüzü açsalar, açılsa dahi bu izni bize verseler dahi bu parayı yarın kullanacağız diye kaydı yok. Değerli arkadaşlarım, karşımıza yeterli bir bütçemiz çıkmadığı anda, yani bir icra ile Pamukkale Belediyesi'nin karşılaşmasını ister misiniz?
Böyle bir şekilde alınmasını ister misiniz? Ki isteyeceğini zannetmiyorum. Bu bizim elimizde çıkartabilirsek eğer bu kredimizi elimizde bir belge olarak kalacak, elimiz rahatlayacak. Ama ben bunun bakanlığın bize ne şekilde izin vereceğini de bilmiyorum. Biliyorsunuz tasarruf tedbirlerinden dolayı zaten bunları e, engelliyorlar. Ama böyle bir şeyi de yakalayabilirsek, böyle bir güç de elimizin altında bulunursa yarın ani bir şey çıktığında karşımıza kullanabiliriz diye. Ben de biliyorum oranlar çok yüksek. Ben bu oranların yüksekliğinin nedenini de belki biz değiliz. Buraya nasıl geldiğini sizler daha çok iyi biliyorsunuz. Dolayısıyla bu tür e, borçlanmaların yükümüzü arttıracağını da biliyorum. Ama e, tedbir olarak da elimizin altında bulunması gerektiğinden inanıyorum.
Değerli Başkanım, siyasi bir polemik yaptığımı düşünmüyorum. İyi niyetle söyledim. Ee, gerçekten bunu sokaktaki bir vatandaşa da anlatsanız aynı tepkileri verirdi. Bir de usulen bir usul hatası olmasın diye hatırlatmak isterim. Ee, iki bin yirmi dört yılı belediye bütçemizin bir nokta altı yüz elli milyon T L öngörüldüğünü dikkate alırsak, e, gelir bütçemize de baktığımızda yüzde onuna kadar kredi kullanabiliyoruz. Bu rakamlar bunları aşıyor mu? Bununla ilgili de bir bilgi verirseniz sevinirim.
Bakıyoruz ona. Peki. Buyurun Sayın Valim.
Sayın Başkan, değerli meclis üyeleri, tabii ki belediye meclisi kendi bütçesi doğrultusunda hizmet edecektir. Vatandaşın parasını en güzel şekilde harcama yetkisi belediye başkan ve belediye meclisinin ve encümenin yetkisi içindedir. Ee, Büyükşehir'in yapmış olduğu son planlamalarda e, araçların çok fazla sayısal fa-, e, kullanımdan fazla araçların olduğu ve e, bu araçların e, belirli yerlerde keyfi kullanıldığı öğrenildi, tespit edildi. E, kırk beşe yakın aracın bırakılmasına rağmen araçsız bu durumda e, e, hizmetlerin aksaksız yürüdüğünü de e, işin, işin içindeyiz. Dolayısıyla e, bugün gelen gündem maddesinde e, belediyenin kendi kullanacağı araçların kendi imkanları doğrultusunda alabilme yetkisi son derece doğrudur. E, ve bunu Sayın Başkan bir defasında almayacak. E, günün koşullarına göre, bütçeye göre bunları değerlendirecektir. E, ve e, önümüzdeki günlerde piyasanın şartlarına göre gerek devlet malzeme ofisinden gerekse diğer piyasadan da çok farklı fiyatlarla belediyemize e, araç kazandırılması çok doğru bir politikadır. E, günümüzde e, araç kiralama olayları maalesef ihaleye de çıkarılsa e, piyasa değerlerinden bazen e, çok daha fazlasıyla bunu temin etme yolunu zorlanabiliyor insanlar, belediyeler.
E, ben e, bugünkü e, gelinen kararda, e, komisyonun almış olduğu kararda doğru karar olduğunu düşünüyorum. Büyükşehir'in yapmış olduğu icraatta da e, araç fazlasını görerek e, ve fuzuli harcamanın e, Denizli Belediyesi'nin zararlı olduğunu düşünerek yapmıştır. Bu bir politika değildir. Bu her şeyin e, halka bilgisini sunma noktasındadır. E, çünkü biz halk adına politika hizmet ediyoruz. Halk adına e, bu harcamaları yapıyoruz. Halktan bir şey saklamanın hiçbir anlamı yoktur. Teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. Buyurun Osman.
Evet, e, Sayın Başkan. E, tabii e, biz de M H P grubunun e, grup başkan vekilimizin sözlerine katılıyoruz. E, aracı kiralamanın yanı sıra satın aldığımız zaman e, resmi dairelerde kasko yapılmıyor. E, bunu biliyoruz. E, aracın bakımlarının yapımı, e, Allah korusun bir kaza sürecinde o masraflar, teker değişimi, aracın bakımlarıyla alakalı süreçlerin maliyetlerinin yetmiş sekiz milyon küsürdü sanırım. Bunların içerisinde mi yoksa bunların dışında mı ekstra bir maliyet olacaktır tabii. E, ama kiraladığımız e, sürede tabii bunların hepsini kiralayan yer karşılıyor. E, ayrıca Büyükşehir Belediyesi'nin yapmış olduğu o e, araçları sergileme noktasında e, keşke on gün araçları orada tutmaktansa madem Pamukkale Belediye'mizin ihtiyacı vardı, keşke buraya, orada pick-up, birçok pick-up da vardı. E, onları keşke buraya yönlendirseydi, burada kullansaydınız kıymetli başkanım.
Değil mi? Teşekkür ediyorum. Değerli arkadaşlarım, evet, e, bu araçların sadece satın alma bedeli yetmiş sekiz milyon lira. Keşke dedim ya bu araçları satın alabilsek. Yani şu andaki bütçemiz bunu karşılamıyor zaten. Ama e, eğer biz bu araçları ihtiyacımız olduğu sürece veya ne bileyim artan bir paramız olduğu, bütçemizde paramız olduğunda bunun bir tanesi, iki tanesi dahi alabilsek, e, bu dört yıllık, beş yıllık süre içerisinde belediyemize kazandırabiliriz diye düşünüyoruz. Yani her yıl yüz on sekiz milyon lira gibi bir rakam çok ciddi bir rakam ve bu artarak da devam edecek. Sonuç itibariyle bu araçlar kiralık araçlar. Tamam, bakım e, onarımlarını belki kiralayan firmalar yapıyorlar kaskolarını ama bizim bünyemizde olursa daha rahat çalışabileceğimizi umut ediyorum. Bir de Büyükşehir'in e, Pamukkale Belediyesi'ne araç tahsis etmesi gibi bir durum söz konusu zaten değil. Yani bunu burada e, birbirimizi siyasi polemiklerle takılmayalım. Biz reel anlamda bu Pamukkale şehrinin bugüne kadar on yıllık Problemlerini nasıl çözebiliriz? on yıl içerisinde geldiği bu ekonomik durumunu nasıl düzeltebiliriz? El birlik yapmak zorundayız. Bunda siz de sorumlusunuz. Hep bütün gruplar sorumludur. Dolayısıyla bu Pamukkale halkına hepimiz birer söz vererek geldik buraya. Daha güzel şehir yaratacağız, daha mutlu insanlar yaratacağız diye. Bizim de gayemiz bu. Bu anlamda yola çıktık. Ee, yine söylüyorum, keşke bu araçları kendi bünyemizde satın alabilsek. Evet. Raporu oylarınıza sunuyorum. Kabul eden arkadaşlarımız, kabul etmeyenler,
Yirmi üç kabul. On iki red. Yirmi üç kabul, on iki red.
yirmi üç kabul, on iki red oyla kabul edilmiştir. Evet, gündemin üçüncü maddesi.